Herkese merhabalar, ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda çok fazla gelen sorulardan bir tanesinin yanıtını beraber konuşmak istiyorum. Elimden geldiğince bu konuyla ilgili size bilgileri vermeye çalışacağım. Bu konu nedir? Tabii ki mesleki gelişim. En sık aldığım soru şudur: Hocam, kendimi meslekte nasıl geliştireceğim? Bu sorunun olması aslında çok kıymetli ve değerli. Kendini geliştirmek isteyen meslektaşlarımızın ya da meslektaş adaylarımızın olduğunu bilmek tabii ki de çok güzel, hem mesleğimiz için hem de ülkemiz için. iki bin yirmi altı yılı itibariyle kendimi meslekte geliştirmek isteseydim ve bu işin A B C'sini belirlemek isteseydim ne olurdu diye düşündüm ve bu noktada kendimi meslekte geliştirmede A B C nedir? Bu işin A B C'si nedir daha doğrusu? Bunu sizler için düşündüm ve nacizane kendi fikirlerimi, kendi görüşlerimi, on beş yıllık meslek hayatımdaki tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak isterim. Daha doğrusu bir bilgilendirme yapmak isterim. Bazen bazı illerde, üniversitelerde, eğitimlerde oluyorum ve arkadaşlarımız bunları kaçırabiliyorlar. Bunları Instagram üzerinden paylaşmaktayım hikaye olaraktan. Instagram'dan takip ederseniz ve bildirimleri açarsınız hem bu kanal nezdinde hem de Instagram üzerinde gelişmeleri de paylaştığım içerikleri görebilirsiniz. Çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Mesleki gelişimin iki bin yirmi altı yılında A B C'si nedir? Hadi bunu beraber konuşalım. Mesleki gelişimin A B C'si olsaydı A yani ilk madde ne olurdu diye düşündüğümde alan bilgisi ilk başta aklıma gelen şey. Alan bilgisi çünkü bizim için çok önemli. Neden dersek tabii ki de bizim çalıştığımız yer neresi? Alan, saha ve benim bu noktada bilgimin olması gerekiyor. Peki bu alan bilgisi dediğimiz şey nedir? Aslında tamamen gördüğümüz klinik ve uygulamalı derslerin hepsi bizim için alan bilgisidir arkadaşlar. Yani o zaman ben öncelikle alan bilgisinde kendimi geliştirmem gerekiyor. Alan bilgisinde kendimi geliştirmekte nereden başlamam lazım? Bu işin alt başlıkları nelerdir diye sorarsınız. Öncelikle mesleği tanıma bunun aslında en temel başlangıcıdır. Paramedik mesleği nedir? Ülkemizde nasıl gelişmiş? Dünyada nasıl gelişiyor? Bu mesleğin olmazsa olmazları nelerdir? Bu meslekte kendimi daha iyi yapabilmek için hangi basamakları takip etmem gerekir? Mesleğin sahadaki yönü nedir? Akademik kısmındaki yönü nedir? Nerede okumalıyım? Hangi kaynakları takip etmeliyim gibi belki de onlarca alt başlık aslında alan bilgisi adı altında toplanabilecek başlıklardandır. Peki alan bilgisinde klinik bakı anlamında bilgimi arttırma yoluna gitmek istersem nereden başlamam lazım? Burada benim için arkadaşlar bu kanalı ilk açtığımız anda da ilk yüklediğimiz video olan, ilk konu olan acil olgu yönetimi çok kıymetlidir. Acil olgu yönetimini kavrayan bir paramedik, bir meslektaşımız, meslektaş adayımız ya da hastane öncesinde görev yapan birisi aslında vakanın klinik durumunu takip etme ve var olan problemleri saptama ve var olabilecek problemlere karşı hazırlıklı olma anlamında kesinlikle kendini geliştirir. O yüzden acil olgu yönetimini arkadaşlar mutlaka kavrayın. Acil olgu yönetimiyle ilgili kanala attığımız ilk videoyu arkadaşlar açıklamaya koyar. Acil olgu yönetiminden sonra kendimi hangi alanda geliştirmem gerekiyor dersiniz. Bu da tabii ki ekipman bilgisidir arkadaşlar. Yani ambulansı tanımamız lazım ve ambulansın içindeki ekipmanları bilmemiz lazım.
Sonuçta vakalara müdahale ederken kullanacağım ekipmanlar bunlar değil mi? Şöyle düşünün. V F'yi bilmek önemlidir, çok kıymetlidir, çok değerlidir. Fakat V F'de defibrilasyon yapabilmeyi bilmek bundan daha önemlidir. V F'de defibrilasyon yapabilmekse, yani o ekipmanı alıp bu işlemi yapabilme becerisine sahip olmaksa bu işin artık taçlandırılmış kısmıdır. O yüzden arkadaşlar tabii ki de ambulanstaki ekipmanlarımızı ve bunların nasıl kullanılacağını bilmemiz lazım. Evet, mesleği tanıdım, ambulans tanıdım, ekipmanları tanıdım, kullandım, öğrendim. Bundan sonra ne yapmam gerekiyor? Artık alan bilgisi olaraktan ifade ettiğim mesleki gelişimdeki ilk başlık A'da, alt başlıklarda artık medikal bilgi, ilaç bilgisi, E K G bilgisi, travma bilgisi şeklinde artık işin klinik kısmını da arttırmamız gerekiyor. Yani mesleki gelişimin A B C'sinde A kısmında alan bilgisinde arkadaşlar belli ve sistematik olaraktan kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Hocam iyi diyorsun da bu geliştirmemiz gerekiyor demek kolay. Peki geliştirmek kolay mı? Değil tabii ki. Ama burada belli bir sistemle arkadaşlar devam ettiğiniz sürece tabii ki de kendinizi geliştireceksiniz. Gelişim bir sonuç değil, süreçtir ve bu süreç içinde sizin verdiğiniz emek, verdiğiniz zaman, verdiğiniz enerji bunun sonucunda sizin kendinizi ne kadar geliştireceğinizle doğru orantılı olaraktan karşınıza çıkacaktır. Peki A'yı hallettik, geldik B'ye. B nedir? Beceri. Arkadaşlar sonuçta biz hastalar üzerinde bir uygulama yaparaktan müdahale etmekteyiz. Yani bu meslekte beceri çok kıymetlidir. Her meslekte böyledir aslında. Bir mimar için de beceri önemlidir, öğretmen için de beceri önemlidir, bir muhasebeci için de beceri önemlidir. Ancak bizim mesleğimizdeki beceri kısmı tabii ki de karşılığı insan hayatıdır. Bu şu demek değil. Diğer mesleklerdeki beceri önemli değil demek değildir tabii ki de. İyi bir öğretmenin elinde, becerisi yüksek bir öğretmenin elinde yetişenler olaraktan kendimizi iyi yerlere getirebiliyoruz. Ya da becerisi yüksek bir mühendisin yaptığı okullarda, hastanelerde insanlar hizmet alıyor. Konu bu değil. Meslek kıyaslamıyoruz ama burada kendi alanımızla ilgili becerinin karşılığı nedir? Hayattır. Bilgi ve becerimizi geliştirmezsek karşılığı ne olacak? Hayat olacak. O yüzden bu noktada ve bu minvalde bakmamız tabii ki gerektir. Peki beceriyi nasıl geliştireceğim? Beceri nedir arkadaşlar? Elde ettiğimiz bilgileri eyleme dökmeye biz aslında beceri diyoruz. Bu beceri dediğimiz anda bizim aklımıza sadece damar yolu açmak, defibrilasyon yapmak, kardiyoversiyon yapmak gibi geliyor. Ama aslında arka planda beceride birçok şey vardır. İletişim de bir beceridir. Anlayış da bir beceridir. Empati de bir beceridir. Yani kendinizi sadece uygulama temelli beceriler üzerinde geliştirmekle sınırlamayın lütfen. İleride meslektaş olacağız, beraber çalışacağız. Becerinin sadece bu olmadığını arkadaşlar göreceksiniz. E bu noktada aslında beceriyi geliştirmek için en önemli yer neresi? Okuldur arkadaşlar. Yani eğer ki şu an paramedik okumuyorsanız ve okumayı düşünüyorsanız tabii ki de staj imkanı olan, laboratuvarı iyi, ekipmanı iyi ve bol uygulamanın yapıldığı okulları tercih etmeniz tabii ki iyi olacaktır. Maalesef her okulun imkanı aynı olmuyor. O yüzden de bunu birazcık araştırmanız faydalı olacaktır. Ama eminim ki hangi okulda okursanız okuyun, hocalarımız sizleri geliştirmek için elinden geleni yapacak.
Peki hocam ben ekstra okul dışında beceri olaraktan kendimi nasıl geliştirebilirim? Arkadaşlar artık bilgi erişim çok kolay. Yani artık sosyal medya olsun, internet erişimi olsun bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu beceri videoları ile ilgili örneğin damar yolu açmak olsun, kalp masajı yapmak olsun vesaire birçok video içeriğe ulaşabilirsiniz. Bunları da yine tüketerekten kendinizi beceri anlamında en azından zihinsel olaraktan geliştirebilirsiniz. Ve size güzel bir taktik söyleyeyim. Ben de işe yaradı, sizde de işe yarayacağına inanırım arkadaşlar. Zihninizde senaryo. Önce basit vakaları düşünün. Örneğin bir hipoglisemi vakasına gittiğimde nasıl müdahale edeceğim? İşte zihninizde bir senaryo oluşturun ve o vakayı zihninizde yönetin arkadaşlar. Ve siz zihninizde bu vakayı yönettiğiniz anda artık zihniniz buna alışacaktır diye düşünüyorum. Ve birazcık daha bu vakayla ilgili hakimiyetiniz artacaktır. Örneğin işte saldırgan bir hasta gittiğinde nasıl davranmam lazım? Vaka arrest olduğunda nasıl davranacağım? Nelere dikkat edeceğim diyerekten zihninizde bu vakayı birkaç defa yaşayın. Gerçek hayatta karşınıza çıktığınızda tabii ki zihninizde hayal ettiğiniz şekilde olmayacak. Her zaman farklı olacak ama en azından bir noktada tecrübe anlamında size fayda sağlar diye düşünmekteyim arkadaşlar. Ve son başlık C, continuity. Bunu İngilizce olarak ifade etmek istiyorum. Süreklilik arkadaşlar. Peki bu süreklilik nedir? Arkadaşlar gelişim çok sevdiğim bir söz. Bunu daha önce belki de defalarca kez ifade ettim. Önceki videolarda da gelişim sonuç değil süreçtir. Bu süreç sonunda aldığımız haz aslında sonuç olaraktan ifade edebileceğimiz durumdur. Ve bizim temelde odaklanacağımız şey süreç olmalı. Bu süreçte kendimi nasıl geliştireceğim? Örneğin belki ben sizin gözünüzde kendini geliştirmiş bir eğitmenim, bir paramediyim. Fakat bu hala devam eden bir süreç. Kendimi geliştirmek için hala devam ediyorum, hala çalışıyorum. O yüzden bir derste çalıştım bitti, vizeyi çalıştım bitti, işte finali atlattım bitti, mezun oldum bitti, atandım bitti şeklinde düşünmeden bir belli programla eğer ki kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve bir hedefiniz varsa sistematik olaraktan çalışmanız lazım. Bunları yaptığınız anda zaten A B C olaraktan düşündüğümüzde alan bilginizi arttırdığınızda, becerinizi arttırdığınızda, sürekliliğinizi sağladığınızda isteseniz de istemeseniz de zaten gelişeceksiniz. Buradaki gelişim dediğimiz kısım net bir şekilde ifade edebileceğimiz bir durum da değil. Bir noktada bununla ilgili kavram karmaşası yaşıyor olabiliriz aslında. Yani öğrenci on ritimden beş tanesini biliyor ama o bilmediği ritimlerin üzerine odaklanıp onları geliştirmek yerine bilmediği ritimlerden dolayı demoralize olup hani E K G ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum diyor. Aslında biliyor, bilginiz var. Sadece birazcık bunu desteklemek gerekiyor. Birazcık farklı bakış açılarıyla ya da doğru öğrenme teknikleriyle kendinizi geliştirmeniz ya da buna kanalize olmanız gerekiyor. Arkadaşlar nereye bakarsanız oraya gidersiniz. Yani eğer ki hedefiniz sizin kendinizi geliştirmekse oraya bakarsanız oraya gidersiniz. Belki etrafında sizi çok demoralize eden şeyler vardır. Bunlardan bazıları doğrudur. Hayatın gerçekliği de vardır. Fakat birçok kişi nasıl yaptıysa siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kendinize inanın, çalışın, çabalayın. Başarma ihtimaliniz yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Bakın İlla başaracaksınız demiyorum. Çünkü hayatın gerçekleri var. Çalışsanız da başaramayabilirsiniz ama çalışmadığınız anda başarmama ihtimaliniz daha fazladır. Bazen şans faktörü de vardır ama şans faktörü elinize geldiğinde, karşınıza çıktığında sizin hazır olmanız lazım. Çok iyi bir iş teklifi geldiğinde alanınızla ilgili sizin hazır olmanız lazım. Yurt dışından bir iş teklifi geldiğinde sizin hazır olmanız lazım. O yüzden şimdi kendinizi hazırlayacaksınız. Karşınıza imkanlar çıktığında, şans çıktığında, hayat size belli imkanları getirdiğinde bunlara karşı hazırlıklı olmanız tabii ki de sizin için faydalı olacaktır. Çok da böyle lafı sözü dallandırmanın bir alemi yok. Klinik sohbetler olarak ifade etmek istiyorum bu sohbetleri. Klinik sohbetler bir, meslekte kendimi nasıl geliştiririm? iki bin yirmi altı yılı itibariyle meslekte gelişimin A B C'si nedir? Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar dilerim.